Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde Nalan'ın Hayri'nin kendisini aldattığına dair şüpheleri giderek artacaktır. Hayri ise durumu kurtarmaya çalışsa da iyice bataklığa saplanacaktır. Laz kızı ise kafasına taktığı Hayri'nin peşini bırakmamakta kararlı ve Hayri'yi takip edecektir. Hayri başına ne bela aldığını bile bile Laz kızını da bırakamayacaktır. Laz kızı Nalan'ı ve Türkan'ı Hayri'nin hayatından çıkartmaya kararlı. Türkan'ın evine ziyarete giden Laz kızı Hayri'yi bırakması için Türkan'ı tehdit edecektir. Nalan Hayri'nin davranışlarından gitgide şüphelenecek ama ne olduğunu çözemeyecek. Ancak Laz kızının Hayri'den isteği nettir. Bunun üzerine Hayri, Nalan'a başka birine aşık olduğunu itiraf etmek zorunda kalacak. Nalan ise durumu kabullenmekte zorlanacak. Kalbinde yaralar açılan Nalan güçlü olmaya çalışacaktır. Öte taraftan Sedat Nalan'ı unutamadığını sonunda kendine ve Cavit'e itiraf edecek. Analizimiz bu kadardı. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.